Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü açılımda ayrı olan ve küs olan kişiler için bana adım atacak mı, barışma var mı, bu ilişki yeniden başlar mı sorularına cevap almaya çalışacağım. Bir bakalım, niyet ettim. Videomu seyreden, etkileşimde bulunan herkesin niyetine olsun dedim. Bakalım ilişkide neler gösterecek. Ayrı olan, küs olan arasında problem olan kişiler için bakıyorum. Halihazırda ilişkisi sürenler izlemeyebilirler. Çok müjdeli, sizi mutlu edecek olan bir iletişim haberiyle birlikte geliyor. Uzun zamandır cesaret edip de bu iletişimi kuramıyormuş, adım atamıyormuş. Ama birazcık birazcık eğlence yerinin çıkışında gibi, birazcık hani biraz rahatlamışken, kafası birazcık daha rahatken sizinle yapacağı konuşmalar şeklinde gösteriyor. Bir eğlenme gecesinin ardından arayabilir, birazcık daha rahat hissedip kendini. Böyle bir durum var. Her kadeh kaldırılan bir ortamdan gelecek, gelip de arayacağından ya da geleceğinden bahsediyor. Şimdi bununla ilgili aslına bakarsanız bir hafta gibi bir süreç var, maksimum 5 gün ya da bir hafta gibi bir süreç içerisinde size dayanamayıp atacağı bir mesaj ve sonrasında da bir araması olabilir diyor. Şimdi bununla beraber ilişkide bir şeyleri düzeltme çabasına girmek isteyen bir karşı taraf görüyorum. Kalbinizdeki kişi birazcık dominant ve de bencil, dürtüsel birisi olabilir. Yani bencil derken öncelikle kendini düşünen, sonra diğer tarafı, karşı tarafı düşünen birisi olabilir. Bu yüzden de ilişkide sarsıntıları daha önce de yaşamışsınız gibi görünüyor. Fakat bu en son yaşadığınız ayrılıkta iki tarafında karşılıklı bayağı bir ve bu kadar uzun sürmemişti diyeceğiniz belki de bir ayrılık yaşamışsınız. Bu kadar çarpıcı ve sarsıcı olmamış daha önceki ayrılıklarınız sanki. Bunda duyulan acı veya kaybetme korkusuyla bu sefer çok daha ilişkinin sorumluluğunu alır ve elinden geleni yapmaya çalışır bir aklınızdaki kişi görüyorum ben burada. Olgunlaşmış, burnu sürtmüş bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ne yapması gerektiğini bilen biri olarak. Şimdi aynı zamanda şu anda yani bir süredir sizi stalkluyor, bakıyor, haber almaya çalışıyor sizden. Kafasında sizinle ilgili soru işaretleri oluşmuş, kıskançlıkları başlamış birazcık. Başkasıyla bir iletişim kuruyor musunuz ya da herhangi biriyle ilgili. Bir de özellikle iş çatısı altında belki daha önceden duyduğu ya da soru işareti oluşmuş olan birisi var, hoşlanmadığı, sizin iş çatınız altında sizinle birlikte çalışan birine karşı bir kıskançlığı var sanki. Onunla ilgili birazcık telaşı var. Hani aranızdaki iletişimsizlik uzun sürdüğü için kaybetme korkusuyla beraber hani aklınıza birisi düşecek mi vesaire, bunların da endişesini yaşamıyor diyemeyiz. Ayrıyeten Şimdi size çok değer veriyor bir kere. Yani dünya bir yana, siz bir yana olarak görünüyor ama işte ilişkideki o ara sıra yükselmeler, tartışmalar vesaire ilişkiyi oldukça yıpratmış. Size ne kadar değer verdiğini aslında artık gösteremiyor duruma gelmiş. Birazcık böyle sert yüzünü veya kızgın yüzünü görüyormuşsunuz sanki çoğunlukla. Ama size yumuşak olan yüzünü, size karşı merhamet, sevgi ve güzel duygular duyduğunu da artık göstereceği bir noktaya gelmiş. Şu anda uzakta olabilir, şehir dışında veya ülke dışında olabilir ve bir dönüşü olacak. Dediğim gibi beşli vakit veya yedili vakit ikisini birden şu anda eşit olarak ağırlıkta görüyorum. Bir hafta gibi bir süreç içerisinde. Peki hani sonrasında ne olur? İlişkiniz dolu dizgin tekrardan daha ciddi bir seviyeye gidecek şekilde başlayacak. Duygularınız bir kere eşit olarak karşılıklı. Hatta bu ilişki birazcık adı konulacak noktalara gidiyormuş zaten. Onun verdiği stresle de birazcık belki gerilmiş ipler ama size adım atacak. Bu arada kesinlikle size doğru yaklaşırken bir teklifle geliyor diyor. Yani dediğim gibi ciddi ilişki kartlarıyla birlikte açıldığı için belki bu ayrılığın sonrasında bir evlilik teklifi dahi alabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun diyeyim. Güzel bir açılım verdi. En azından bu ayrılık birazcık şerden hayır doğuran tarzda olmuş. Yani birbirinizin değerinizi anlamanız açısından ve ciddi tekliflerle dönülecek olması açısından iyi olmuş gibi görünüyor. Umarım dediğim gibi uyumlanmışsınızdır, faydalanmışsınızdır. Bilgi almak isterseniz, detayları öğrenmek isterseniz DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.